İlahi Tarih sunar. Tanzimat öncesi İstanbul sokaklarında ata binmek herkesin harcı değildi. Padişah hariç yalnız 3 kişi, o da isterlerse ata değil arabaya binebilirdi. Şeyhülislam, Rumeli Kazaskeri ve Anadolu Kazaskeri. Vezirler dahi özel izinle ata binerdi. Memurlar, tüccarlar, halk, cebinde servet de olsa ata binemezdi. İşte o dönemde yüce bir şair yaşadı. Hâkanî Mehmet Bey. 70'ini geçmişti. Eserlerin sultanı sayılan Hilye-i Şerif adlı şaheserini yazdı. O kadar etkiledi ki halkı da sarayı da sadaret makamı ona sordu. Ne muradın varsa söyle. Hâkanî şöyle dedi. İhtiyarladım. Edirne Kapı'dan Babıali'ye her gün yürümek ağır geliyor. İzin verin bir hayvana binip geleyim. Ama devlet nizamı katıydı. Memura at izni yoktu. Yasa onun hatırına bozulmadı. Fakat devlet zarafetini gösterdi. Babıali yakınlarında bir ev alıp şaire hediye etti. İşte böylesi bir incelikle yasak sürüp gitti. Ta ki bir gün o yasak kaldırılana dek. Ama asıl dramatik sahne deliliğiyle bilinen Sultan İbrahim devrindeydi. Bir gün bir üfürükçüye giderken İstanbul içinde bir araba gördü. Kıyameti kopardı. Kim izin verdi bu arabaya dedi. Ve bu basit olay yüzünden Sadrazam Salih Paşa'yı bir üfürükçü evine çağırttı. Sonra gözlerinin önünde bir kuyu ipiyle boğdurttu. Tarihte görülmeyenleri bir de bizim gözümüzle görün. Kanalıma abone olun, geçmişi bugüne taşıyalım.